Fakat affetmesi neye göre? Şimdi biz de göya işte şu, şu anda da e, dünyada affeden insanlar oluyor. Fakat bu af ne zaman oluyor? Adam ekseriyet e, hasmından, düşmanından intikam alacak gücü zaten yok. Gücü olmadığından affettim gitsin. Halbuki ne affettin? Gücün olsaydı paramparça ederdin. Sen gücün yok diye konuyu kapattın. Kendini kurtarmaya kalktın. Onun için burada affetmesi öyle herkesin affına benzemiyor. İndel e, makderati. Makdura de olur. E, dalın fethasıyla ve ötresiyle iki lügatı vardır. Hatta esresi de nakledilmiş makdireti. Yani kudret manasındadır. Kudret anında senin gücün varken affedebiliyor musun? Mevzu budur. Gücü yokken herkes affeder. Çünkü bir şey yapamıyorsun ki zaten. Affetmezsen ne yazar?